Merhaba, bugün <laughs> gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz arkadaşımla de.
Evet arkadaşlar, görmediğiniz gibi Brawl Stars oynamıyoruz biz, değil mi? Brawl Stars oynuyoruz.
<laughs> Evet. Hadi gel biraz görev.
Biz tabii ki de Brawl Stars oynuyoruz.
Benim bayağı görevim varmış. Bu ne? Görev kasak.
Arkadaşlar bence biz görev yapmayalım.
Ben de bunu alacağım.
Abi biz görev yapmayalım.
Ben görev yapacağım. O yüzden bunu almam lazım.
Benim 50 savaş kazan ve 40 savaş kazan görevim var.
<laughs> Onları ben yaptım. Rico alacağım ben. Ne oynayalım?
Abi ben Rico alacağım.
Brawl okey, Brawl okey. Ama çok kupalı.
Ben Rico alacağım.
Ya tamam, sen Rico al. Ben ne alayım o zaman?
Abi neyse ya, çok kupa hadi. Sen al bu sefer.
Ya çok düşük alalım. Brawl okey'ini bayağı kasalım. Benimki en düşük.
Abi ben o zaman en düşüğümü aldım.
En düşüğüm bu. Şey Brawl okey ya.
He doğru, bravo okey.
Brawl okey de çok hızlı kasabiliyorsun.
Evet ama bazen zor geliyor.
Çok da zor değil bu arada. Ben taktik geliştirdim. Çok güzel bir taktiğim var. Ben topu alıyorum, direkt atabilirim.
Tek Edgar biraz zor. Onun dışında her şeyi.
Abi beni koruyun.
Bak
Benim çok güzel taktiğim var. Böyle atıyorum.
abi o gol öyle abi öyle girmezdi. Biraz daha o duvar kırılması lazım.
Olacak şimdi, olacak.
Tam benim taç.
<laughs> Yaptım.
<gasps> Let's go! Al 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 al. Abi çok hızlı daldım ya.
Abi çok kötü yaptım. Çok çok kötü yaptım.
Çok hızlı daldım.
Carl bana versin.
Abi bana ver asıl. Hiç gol atmadım.
Ya abi boş ver şunu. Gel buraya. Brock. Ay Brock beni aldı.
Abi, ya abi ultimi kullanacağım. Niye bana? Oo, aldım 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 aldım. Bana verme. Dur.
Koş çabuk. At. At artık.
Abi hadi kar.
Ya bana verin. Ben daha iyi gol atıyorum.
Abi kar ne yapıyorsun?
Ben daha iyi gol atıyorum. Bana verin.
Abi kar. Abi kar. Kar sıkıntı yapıyor.
Ya bana ver, bana ver.
Gördün mü?
Bana ver.
O kadar bek. Tamam dur. Önüme geçsene. Gol attım o sırada.
Abi ben gol at işte ya.
Abi kar o kadar bekledi ki. Dedeme bekliyor.
Ya abi tam atacaktım golü. Direkt sektirerek at, yanına gitme. Sektirerek at direkt. Çok easy. Easy.
Easy. Abi kupa kasıyoruz zaten.
Tekrar tekrar tek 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 tek.
Abi böyle çok iyi kupa kasarız biz.
Evet, sonra birazdan aşamalı oynarız.
Evet, biraz daha aşamalı oynarız. İyi olur.
Evet.
Karetta bro. Abi benim şarjım kaçmış? Benim şarjım 99.
Benim şarjım bayağı vardı. Bakmam bile gerek yok. O sırada benim şarjım şimdi bitiyormuş.
Oha.
Bana verin topu. Yakala yakala. Ya yapma şu sesi.
Abi
Gol yiyeceğiz yine.
abi ya sesten ne olacak?
Ya ama her yerinde gol yiyoruz. Bak gol yiyordu az da.
Oha.
Ya Pem bana ver. Pem çok güçsüz bu arada ya.
Oha. Ses. Abi Pem gerçek.
Sadece yakından iyi o kadar.
Benim karakter iyi ama. Yani
Benim karakter çok kötü.
o kadar da kötü değil.
Benim karakterim çok kötü. Gizem değil yani bu süper ender.
Gerçekten bu arada benim karakterim
Ya şu sesi yapma ya. İğrenç bir ses. Aferin size. O.
oha! Oha, ses bizi kurtardı. Ses bizi kurtardı.
Ya ama bir yapma, bazen kaybediyoruz. Genellikle kaybediyoruz.
Genellikle.
<laughs> Evet. Hadi at. Ya atsana yana direkt.
Aa,
Yana atsan direkt gidecek. Bir de yanına gelme direkt. Direkt yana atsan bitiyor zaten. Bakın ben alayım.
abi ben kaleciyim. Abi ben kaleciyim abi.
Abi kale.
Kim ne derse desin. Tuttum abi. Tuttum abi.
Bana at, bana ver.
Gelin pas verin. Al.
Ya bana versene.
Ya abi Pem'e git. Yani sen ne yapıyorsun?
Ben ne abi? Oha!
Ne?
Nasıl?
Bu Pem ne yaptı? Ben kaleye gidiyorum abi.
Rastgele at.
Kaleciyim ben.
Sen onları öldürürsün. Duvara içinden kesersin.
Ö, aa, hadi. Abi duvar vardı.
Top gidiyor. Oo!
Oha! Oha! Oha!
Duvar kırılmış kale.
Nasıl ya? Oha! Kaleden kaleye gol attım lan.
Abi duvar kırılmış oradan.
Görmeden.
Direkt atarız o zaman.
Abi nasıl attım ben onu?
Tut.
Kaleden kaleye.
Hadi bir daha bir daha yapalım. Zaten orada blok şeyi yok. Nita'yı tuttum.
Abi,
Ya hayır.
abi ya.
Eşitlendik. Evet. Hayır beni koru. Beni koru.
Abi onu bir daha yap.
Ben atacağım. Beni koru.
Abi ultim de olsa yapacağım onu. Çünkü duvarların içinden geçebiliyor ulti.
Yakala şunu. Bak. Uzatmalar olacak.
Abi hadi.
Direkt at zaten bak. Uzatmalar olacak. Direkt at.
Abi bana ver, bana ver. Ultim de oldu. Abi bana ver. Bye bye.
Easy.
Basitti ki. Easy.
Aslında o kadar basit değildi. <laughs> Biraz daha zor yendik. Gel aşamalı oynayak ya.
Abi biz videoda mıyız?
Gel gel.
Oh, bir sürü yay geldi. Ne yapıyorsun? Aşamalı aşamalı gel.
Abi hadi bakalım.
Hadi 3 kere kazanacağız hadi.
İnşallah güzel harita gelir.
Biraz 3 kere kazanacağız. Ay ne alayım?
Sıcak bölge.
Ben ne alayım?
Abi ben Emz alırım. Emz alırım.
Renk alayım mı?
Abi bir Sprout aldı o iyi. Sen bence Mortis Mortis Mortis.
Orası yok. Bo bo. Ne sen mi çünkü bo.
Bo.
Bak.
Tamam fena değil.
Bo hem hantal değil hem de 3 iyi vuruyor.
Abi biz her videoya girdiğimizde hep karakterlerle ilgili konuşuyoruz. Yok karakterin şusu güçlü, yok busu güçlü. Gerçekten ha.
Ya konuşacak başka bir şey mi var?
Ben sana Mortis al demiştim bu arada.
Konuş.
Adam bizi nasıl kesti görmedin mi?
Abi içimizden geçiyordur. Oy. Sen de onu nasıl kestin gördün mü? Şu boyu bir.
Abi onu ben kesmiş olmayayım.
Sen kestin ya. Mortis çok güçlü ya.
Abi alışırsan oynayışına.
Keşke Mortis alsaydım evet.
Abi o comeback gelmez ki.
Mayın attım. Oo, bu duvarla kapatıyor gibi. Bu duvarla kapatıyor direkt.
Abi burada comeback gelmez ki.
Yok.
Comeback gelmez ki burada comeback.
Gelir bu arada. <laughs> Sadece Mortis oynamamız falan lazım yani.
Gelmez. Mortis'i abi Mortis'i aldım mı bitti gitti. Mortis. Mortis çok güçlü.
Mortis'i aldık.
Çok iyi abi. Herkes şimdi sıcağı sıcak bölge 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 bölge.
Mortis hiper şarj açtı. Bastı. Hiper şarjım var benim.
Abi. Hadi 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 hadi.
Hop hiper şarj açtı.
Hadi.
Hiper şarjı mayın attım. Hiper şarjı mayın attım. Hop.
Hiper şarjı mayımı. Abi
Herkes öldürdüm. Herkes öldürdüm.
abi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Ne mayın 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 attım. Bo. Mortis.
Aa, abi Sprout'u
Bir tane daha mayın. Bir tane daha mayın. Koluma tutuyoruz. Ben tutuyorum, siz şey yapın.
abi abi comeback comeback comeback.
Mortis aldık.
Abi comeback comeback.
Bir
Abi comeback.
Abi geliyor. Geliyor, çabuk çabuk koşun.
Oha comeback.
Oha!
Oha nasıl comeback attım lan?
Biri hiper şarj kurtardı. Biri hiper şarj kurtardı.
Nasıl?
Biri hiper şarjı kurtardı.
Nasıl?
Çok iyi. Biri hiper şarjı kurtardı orada.
Abi
Bak orada hiper şarjı bayılmasaydı kaybetmiştik.
evet. O çok iyiydi.
<laughs> Gerçekten.
Grif! Grif! Grif kostümü.
Star hediyesi geldi yine. Boş çıktı tabii ki. Ender. Hadi Star hediyesi hadi. Ender. Süper Ender. Destansı olur mu?
Lola, Lola!
Olmadı.
Lola kostümü.
Olmadı. Olmadı.
Kostümü.
Süper Ender.
Abi
Hiçbir şey çıkmaz.
benim gitmem lazım.
Niye?
Videonun yarısı senin.
Niye?
Abi işte hadi bay bay.
Bay bay. Hadi git.
Gittim. Bay bay, videonun yarısı senin.
Evet arkadaşlar. Arkadaşım gitti. Neyse efsane açıktı, ben de bu videoyu kapatırım yani. <laughs> Bir maç kazanacağım yani. Elmas kapmaca. Ne gider? O ses niye o kadar çıkıyor? Ne alayım? Ne alayım? Elmas kapmaca. Sprout mu? Hadi Sprout alayım. Ben duvardan direkt sıkacağım zaten. Başka hiçbir şey yapmam <laughs> gerek yok. Başka hiçbir şey yaramıyor zaten. Ben direkt buradan bombalayacağım. Of. Ben niye aldım? Aldım. Okey. Duvar. Gelemezler artık.
Hayır. Kaybediyoruz. Ah. Tamam. Şimdi videoyu bırakıyorum. O kadar hızlı olacağını tahmin etmiyordum. Ama bırakmıyor da olabilirim bu arada. Evet, bırakmıyorum. Ne kadar. Son bir maç. Son, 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 son bir maç. Knockout. Ne alalım? Sprout. Bakayım. Duvar, duvar var. Hadi. Alın artık ya. Hadi. Evet. Hiçbir şey olmadı. Soygun. Tamam. Benim ne alacağım burada belli zaten. Hadi al onu, al onu. La. Aslında Jesse de iyi gidiyor. Taret'iyle. Ama Rico daha güzel gidiyor bence. Herkesin neredeyse kostüm var. Şu Kenji'nin kostümü yok sadece.
Back on the grind. Back on the grind.
Let's go. Ben yandan gidiyorum. Onlar hepsi ortadan gidiyor ya. Bunları bir öldüreyim.
I'm shook.
I'm sure.
Boring. This is so lame.
Şeyler var. <laughs> Vuramadı. Aldım.
So awesome. Leave me alone. I'm shook.
Öldük.
I could do this if I wanted to.
<laughs> Bak bana vuramaz.
Ew. I'm shook.
Tamam, çok iyi hasar verdim. Oh, Colt çok iyi şey yaptı orada.
You can't make me.
I'm lagging. I'm shook.
<laughs> 102 hadi kol. Let's go.
CEO of Brawl Stars.
Ben DJ Poco diyor. Poco falan çıkartayım, o zaman şanslıydım ya. Acaba şimdi şansımız yaver gidecek mi? Hadi. Bir de şimdi Leon <laughs> çıkıyormuş. Oha. Hadi bakalım. Yani en kötü kostüm mostüm bir şey verir. Hadi. Ne bu? Ya bu ne, bu ne ya ha. Efsane daha ne zaman gelecek? Oo, daha çok var. Benim efsanevi artık almam lazım. Bir tane bile efsanevi yok. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.